Ben Ziraat Yüksek Mühendisi Ayfer Hız. Burada 4 aydır işletmemiz aktif durumda. Yaban mersini, yani mavi yemiş üretimi yapmaktayız. Yaklaşık 25 dönümlük alanın 23 dönümünde bitkisel üretime devam ediyoruz. Bunlar topraksız tarım adı altında saksıda yetiştiricilik olarak adlandırılıyor.
Evet.
Üzümsü meyveler grubunda olan mavi yemiş çeşitinden 3 farklı çeşitimiz var. Antalya, yani sahil bölgesinde yetiştiriciliğimize devam ediyoruz. Üretimin geçirmiş olduğu aşama hasattan sonra bir kış sert budamasına giriyor. Budamadan sonra vejetatif gelişimini tamamladıktan sonra çiçeklenme aşaması, ardından meyve tutumu, meyve aşaması ve hasat dönemine geldiğinde hasatını almış oluyoruz. Yaklaşık hasat dönemi 2 ila 2,5 ay arasında değişim göstermekte. Burada yetiştiricilik otomasyon üzerinden yapıldığı için işçilik açısından çok fazla bir yükü yok. Ortam ne kadar çamurlu olursa olsun bu işi yapmak için işi sevmeniz gerekiyor öncelikle. Ben buradaki bitkileri kızlarım olarak değerlendiriyorum. Haydi kızlar verime diyerek çiçek aşamasındayken onları meyve aşamasına geçişinde
Sevgiyle büyütüyoruz diyorsun.
sevgiyle <laughs> ve ilgiyle, günlük rutin kontrollerle doğru üretimi gerçekleştirmiş oluyoruz. Normalde Türkiye'ye yurt dışından ürün geliyordu. Fakat yavaş yavaş kendi içimizde üretimi arttırdık ve yerli tüketime olan talep daha arttı. Blueberry'e olan ilgi de daha da artmakta, gün geçtikçe daha da artmakta. Popülerliği hızlıca artan bir ürün. İlaç sektöründe de kullanılıyor, antioksidan özelliği bakımından zengin bir meyve. Fakat tıbbi olarak kullanımdan da ziyade taze tüketime daha fazla talep oluşmakta. Pastacılık sanayide, gıda sektöründe ve evet bahsettiğim gibi taze tüketimde oldukça revaçta bir ürün. Biz saksı başına 4 kiloyu hedefliyoruz. 4-5 kilo arasında bir hedefimiz var.
Bunun getirisi de oldukça yüksek olacaktır. Üretmiş olduğumuz mavi yemişler, yani blueberry'lerin pazardaki durumu şu şekilde. Zincir marketlerde 125 gramlık şalelerde satılmakta ve fiyatları da 20 liradan başlayıp dönemine göre artış göstermekte. Bu da kilo bazında hesaplayacak olursak 150-160 TL'den başlayıp daha da dönemine göre artış gösterecektir. Aynı zamanda bizim burada yapmış olduğumuz üretim telli terbiye olarak adlandırılmakta. Fakat biz bunun örtü altı sistemlerine de dahil olmasını istiyoruz. Çünkü bizim burada da bir iskelet sistemimiz var. Kuş zararından korumayı hedefliyoruz, dolu zararından korumayı hedefliyoruz, güneş ışınlarını kırmayı hedefliyoruz bu tüller sayesinde. Bu yüzden yapılmış olan bu sistemin örtü altı sistemlerine dahil olmasını istiyoruz. Şunu da teli gevşek.